Sağ tıklayıp çıkıyorum. Bu oluşturduğum nesneden hareketle burada görmüş olduğunuz dikey tablaları ve ara bağlantıları oluşturacağım. Bu nedenle bu nesneyi poligon nesneye dönüştüreceğim. Editable Poly'e dönüştüreceğim. Ama onun öncesinde bu nesne ile ilgili bazı ölçü detaylarını ayarlamamız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse boy uzunluğu, eni ve kalınlığı gibi. Nesne seçiliyken Modify'a geçiyorum. Length değerini ayarlayacağım. Bir bilgisayar masası için 55 yeterlidir. Uzunluk değerini de 90 olarak ayarlıyorum. Yüksekliği 1.10 ile 8 olarak ayarlıyorum. Ve gerekli işlemi tamamladıktan sonra iki yol var biliyorsunuz. Ya buradan Modify List'ten buradan direkt poligon modeli dönüştüreceğiz. Bunun için E harfine basıyorduk. Önceki derste hatırlayın. Anlatmıştım. Edit Poly yapıyoruz. Böylece nesnenin parametreleri saklı kalıyor. Ya da nesne seçiliyken sağ tıklayıp Convert Editable Poly yapıyorduk. Burada da ne yapıyor? Nesnenin parametreleri tamamen yok oluyor. Geri dönmesi mümkün olmuyor. Şimdi nesneyi böyle dönüştürdükten sonra alt tarafa doğru burada belirtilen kısımda, yani şu yöne doğru burada yan tablalarını uzatacağız. Yani şu şekilde paneller oluşacak. Ekranda görmüş olduğunuz buradaki bilgisayar masasının aynısı olacak. Bu nedenle burada yeni yüzeyler oluşturmamız gerekiyor. Bu arada nesnenin rengini eğer gri yaparsak daha rahat çalışırız. Şöyle ki buradaki color butonuna tıklayıp rengini gri yapalım. Ve böylece üzerindeki kenarlar daha net olarak görünsün. Hatta arka taraftaki kenarların görünebilmesi de önemli bir şeydir. Bu nedenle nesne seçiliyken sağ tıklayıp buradan Object Properties'tan bunu See Through olarak seçtikten sonra OK diyorum. Böylece arka taraftaki görünmeyen kenar ve diğer vertexleri ve poligonların hepsini de bu yolla görmüş oluruz. Şimdi alt yüzeye doğru döndürmek için orbit diyorum. Şöyle döndürüyorum. Alt yüzeyini döndürdükten sonra burada yeni poligonlar oluşturmamız gerekiyordu. Hatırlayın. Burada en sağ ve en solda uç kısımlarda yeni kenarlar eklenmiş. Bu kenarları oluşturabilmek için arkadaşlar Edge alt seçeneğine geçiyorum.
Ve iki edge'i seçiyorum. Buradaki iki edge'i seçtiğimizde bu araya yeni kenarlar eklemek suretiyle bu bağlantıyı sağlıyoruz. Şöyle ki paralel olan kenarları seçersek aralara yeni edge'ler ekleyebiliyoruz. Şimdi buradaki menüye geldiğimizde seçim kısmında, selection kısmında bu seçim işlemini gerçekleştirdik. Gelelim buradaki Edit Edges, yani kenarları düzenleme kısmına gelelim. Önce buradaki menüyü sağ tıklayıp Close All yapıyorum. Boş bir yerde. Edit Edges. Burada Connect diye bir butonumuz var. Connect butonu vasıtasıyla arkadaşlar bu seçtiğimiz iki kenara birbirine dik olacak şekilde ara kenarlar ekleyebiliriz. Connect butonuna direkt tıklarsak bir tane ekler. Ctrl Z ile seçimi geri aldığımda bakın kenar seçimli olarak duruyor. Seçtiğimiz kenarlar kırmızı. Buradaki Settings butonuna direkt tıklarsak açılacak buradaki ayardan istediğimiz sayıyı ekleyebiliriz. Şöyle ki iki tane kenar ekledim. Burada segment kısmından iki tane kenar ekliyorum. Eğer buradaki pinch değerini arttırsak bu kenarlar dışa doğru bu şekilde gider. Şimdi zoom yapalım. Yaklaşık olarak 97, 96 yapsak biraz kalın gibi duracak. Bu 97 gibi bir değer ne oluyor? İki kenarı dışa doğru tam yaklaştırıyor. 96 yapsak daha ideal olacak. Buradaki diğer değer ise arkadaşlar bunları bu şekilde yaklaşma uzaklaştırma mesafesini bozduğu için, yani sağa sola kaydırma mesafesini bozduğu için şimdilik dokunmuyorum. 0 yapıyorum. Ve ardından eğer buradaki çarpı işaretine basarsak bu kenarlar ve işlem kapatılır. Artı simgesine basarsak ekstradan bu kenarlara yanına ikişer kenar daha ilave eder. Check butonuna basarsak bu yaptığımız seçimi buradan kontrol eder. Şimdi amacımız neydi? Bu iki kenarı eklemek. Bu kenarları eklediğimizde yeni bir poligon yüzey elde ettik. Check ediyorum. Check butonuna basıyorum. Ardından seçim kısmına tekrar gelelim. Bu seçim kısmında arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tuşlarını kullanabiliriz. Mesela 4 tuşu klavyeden poligonal seçeneği demek. Buradan poligonal seçeneğini direkt geçiyoruz ya da buradan seçim kısmından bu işlemi gerçekleştireceğiz. Mouse'la. Buradan klavyenin kısa yolu 4'tür. Şimdi poligonları seçiyorum. Seçtiğim poligonlar kontrol tuşuyla az önce oluşturduğum kenarlar vasıtasıyla böldüğüm kısımlar. Şimdi extrude diyorum.
Edge'lerde yaptığımız işlem şimdi poligonlarda olacak. Çünkü artık seçim yaptığımız kısım poligon. Bu poligonları yüksekliği masanın yüksekliği, yani yan tablasının yüksekliği kadar olacak. Bir masanın yüksekliği bilgisayar masası için 72 ve 70 santim civarı bir ölçüdür. Biz burada üst tablanın kalınlığını düştüğümüzde 70 santim gibi bir değer uygun olacaktır. 70 yazdıktan sonra buradaki check simgesine basarak bu işlemi onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yanlara iki tane yan tabla eklemiş olduk. Şimdi gelelim bilgisayar masasına bakmaya devam edelim şu yolla. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kenarda burada var. Bu kenarı eklememiz gerekiyor. Tam orta kısımda buraya bilgisayar konulacak. Üstünde çekmecesi var gibi detaylar var. Tekrar edge'lere döneceğim. Seçim yapacağım. Bunun için iki tuşuna basıyorum. İki tuşuyla buradaki edge'leri tekrar karşılıklı seçiyorum. Bunlar alt yüzdeki edge'ler. Dikkat edin, birbirine aynı paralelinde olan edge'ler. Yani birisini çapraz, birisini bu şekilde çapraz yaparsanız bu işlemi mümkün olmayacaktır. Şimdi tekrar burada seçim işleminde edge'lere geçtikten sonra Connect butonuna tıklıyoruz. Connect butonunda görmüş olduğunuz gibi yine iki tane kenar ekledik. Ancak bu kenarları bu sefer yakınlaştırıyoruz şu şekilde. Bu kenarları yakınlaştırırken gireceğiniz değerler 90 gibi yapalım. Az önce pinch değerini kullanmıştık. Şimdi slide değeriyle kaydırmak suretiyle bunu sağa sola kaydırmak suretiyle istediğimiz değere getireceğiz. Orbit'i kullanabiliriz bu esnada arkadaşlar. Yani bunun hizası ile ilgili bir endişemiz varsa kenarlarım şu anda burada bir miktar daha sağa kaysa iyi olacak. Şöyle 900 yapıyorum buradaki değeri. Ardından işlemi check ediyorum. Ve böylece buradaki orta tablayı oluşturabilecek şekilde bir kenar, daha doğrusu bir poligon daha elde etmiş olduk. Poligon al seçeneğine geçiyorum. Buradaki poligonu seçiyorum. Direkt extrude butonuna basarsak buradaki az önce bahsettiğim sıkıntı oluşacaktır. Ama settings kısmına basarsak görmüş olduğunuz gibi az önce uyguladığımız 70 santim mesafesi otomatik olarak ekrana geliyor.
3ds Max ve diğer modifiyerlerle bu özellik mevcut. Bir parametreyi uyguladığınızda bundan sonraki yapacağınız benzer işlemlerde aynı parametre karşınıza çıkar. Burada yapmamız tek gereken şey işlemi check etmek ve böylece bu kenarın oluşumunu da sağlamış olmak. Şimdi arkadaşlar ara bağlantılarını yapacağız. Buradaki ara bağlantılardan bahsediyoruz. Yani şu ara tablayı ekleyeceğiz. Bu ara tablayı eklemek için de yine benzer bir mantık kullanacağız. Ekranda boş bir yere tıklıyorum. 2'ye basıyorum. Buradaki kenarı ve buradaki kenarı seçiyorum. Sonra bu şekilde orbitle döndürerek ekranı burada karşılıklı olan kenarların seçimini sağlıyorum. Bakın bu kenarlar ve yüzeyler iç içe karşılıklı bakıyor. İkisini seçtikten sonra yine Connect butonuna tıklıyorum. İşlemimiz benzer şekilde. Bunu 95 gibi bir değer fazla. Eksi 85 yapalım. 85 de fazla. 88 gibi bir değer iyi olacak. Sonra buradaki değerler arttırmak suretiyle bunları aşağı yukarı kaydıracağız. Buraya 2000 yazalım. İşlemi check edelim. Şimdi 4 tuşuna basıyorum. Poligon alt seçeneğine geçiyorum. Buradaki poligonları seçiyorum. Bu iki poligonu seçtikten sonra bunları delete ile siliyorum. Amacım bu iki parçanın birbirine bir arada birleşmesini sağlamak. İşte bu tür durumlarda bu poligonlar silikse veyahut da silinmişse veyahut da bir poligon etrafında onun yüzeyini kapatacak, onun boşluğunu dolduracak herhangi bir parça yoksa border seçeneği kullanılarak açık kalan alanların birleşimi sağlanabilir. Şöyle ki border alt seçeneğine geçtim. Şu anda gerekli kısım seçili bir durumda. Ardından bridge seçeneğini kullanmak suretiyle birleştiriyorum. Bridge seçeneğiyle burada karşılıklı seçilen iki tane boşluğun birleştirilmesini sağlayan bir komut. Bridge seçeneğiyle seçtiğimizde buradan seçili olan karşılıklı boşluklar birleştiriliyor. Bunlar için farklı bu şekilde yollar izleyebilirsiniz. Buradaki kenar sayısını değiştirebilirsiniz vesaire. Segment sayısını ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen buradaki menüde kontrol edebileceğiniz değerler. Eğer buradaki değerleri değiştirirseniz farklı formlarda üretebiliyorsunuz. Sonra işlemi burada da yine check ediyorum.
Böylece bilgisayarımızın kendisinin yani kasasını koyabileceğimiz burada bir taban elde etmiş olduk.